Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargomu açacağım. Ama önce size şunu söylemek istiyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve benimle arkadaş olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi Sena'nın kargosunu açalım beraber. Bugün geldi zaten, daha yeni o da. Sena yalnız 2 gündür çok aşırı heyecanlı bir şekilde bekliyordu kargosunu ve <laughs> artık kargosuna <laughs> kavuştu.
Evet.
Evet kızım, açalım bakalım yavaş yavaş.
Hadi açalım. Nereden açılıyor bu?
Çevir Evet evet, oradan açabilirsin anneciğim.
Burada galiba. Yırtalım. Heh, yırttım.
Ay.
Allah.
<laughs> Aç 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 aç, yırtabilirsin. Yırt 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 yırt.
Şuradan mı? Yırtıyorum. Çok heyecanlıyım. O kadar çok heyecanlıyım ki arkadaş. Çok güzel.
Sena bunları çok istemişti.
O kadar çok güzel ki.
Al bakalım içinden.
Çok beğendim.
Diğerini de al, sonra onları açalım.
Tamam. Hı. Çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel. Başka var mı?
O kadar anneciğim. Onu şimdi kenara şöyle çek iyice.
Aa. Tamam.
Heh. Diğerlerini bir göster şöyle poşetin içinde arkadaşlara.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Evet, bunlar crop arkadaşlar.
Evet, evet, çok istedim.
Sena çok crop istemişti.
Teyzemden görmüştüm.
Evet. Hadi bakalım aç onların içinde nasıl.
Anne zaten bu açıkmış galiba.
Ha, aç, al içinden.
Yok, bu açık değilmiş. Nereden açalım?
Yırt yırt yırt.
Neden açılmıyor? Heh, yırttım. Çok güzel.
Bir poşet ancak bu kadar <laughs> zor açılabilirdi.
Bir poşet. Aa, çıktı. Çok güzel bu crop.
Göster bakalım. Göster böyle. Aç.
Bakın. Böyle.
Wow. Çok güzel duruyor.
Evet, dur şöyle tek tek çekelim. Bakın şöyle. Çok güzel bir crop. Oo, çok güzel gerçekten.
Evet arkadaşlar. Şimdi Sena beyaz olan crop'unu gösterdi size.
Evet. Ama bunu göstermedim.
Evet, şimdi onu da göstersin.
Böyle mavi.
Yalnız çok güzel bir mavi rengi var Sena.
Evet, çok güzel. Aşırı güzel.
Çevir bakalım ön tarafında. Evet, böyle.
Wow.
Anne iki tekini kopartayım.
Kopartacağız. Giyerken kopartacağız. Şimdi Sena bir de üzerinde denesin, göstersin size arkadaşlar nasıl duruyor. Ufak bir defile yapalım.
Define.
Beğendin mi anneciğim?
Çok beğendim.
Tam istediğin gibi mi?
Evet. Bu crop mu hiç bilmiyorum.
Evet. Evet evet. Diğeri daha crop da bu birazcık bir tık uzun kalıyor mavi olan.
Aa.
Hı hı.
Bu da arkadaşlar crop.
Evet, o bayağı crop yani.
Bayağı biraz.
Göbeğin açık olacak.
Göbeğim açık kalacak.
Evet aşkım.
Hemen şimdi giyinebilir miyim?
Evet, şimdi arkadaşlar için deneyeceğiz. Ve ufak bir defile yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar ben bunu giydim. Nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, Sena size ufacık bir defile hazırladı.
Evet.
Umarım beğenirsiniz. Üstündekini Sena en çok beğendi. Diğer maviyi bir tık az beğendi. Çünkü Sena şöyle göbek açık istiyordu. Öbürü birazcık uzun kaldı. Taytının üstünde kaldı. Ama onu da çok beğendik biz.
Evet.
Yani şeyi çok güzel. Kumaşı falan çok güzel. Yazın giyilebilir her zaman.
Evet.
Şimdi bir tatil planımız da var. Sena orada da giymeyi planlıyor bunları.
Evet. Bunu giyinirim.
Onu giyinirsin. Diğerlerini giyinirsin.
Mayomu. Yani bikini.
Hı hı. Evet. Aldıklarımız bu şekildeydi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de ayakta göstereyim.
Göster bakalım.
Böyle.
Evet, böyle duruyor. Böyle birazcık bir tık göbüşümüz açık. Dön arkanı da bakalım. Evet. <laughs> Çok tatlı.
Oh my god.
Evet bak. Daha çok aç.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz bu videoyu da çekerken çok eğlendik. Umarım bu videomuzu da beğenirsiniz. Bu arada bir önceki videomuzda birçok arkadaşımız izlemiş ve beğenmiş. Çok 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 teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Kanalımıza destek olup kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza lütfen bir like atmayı unutmayın.
Like.
Sizi çok seviyoruz. Bir sürü arkadaşımız olması dileğiyle inşallah kanalımız büyür umarım. Bizden böyle videolar gelmesini istiyorsanız bize destek olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı anneciğim?
Videomuzun sonuna geldik ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Umarım bunu beğenirsiniz.
Umarım.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.